Antalya'da Cumhur Haber Ajansı muhabirinin dikkati trafikte olası bir facianın önüne geçti.
Antalya'nın Serik ilçesi girişinde baygın halde bulunan sürücü gazetecinin müdahalesiyle hastaneye kaldırıldı. Edinilen bilgilere göre olay Antalya-Alanya Karayolu Serik girişinde yaşandı. Yolun üzerinde duran bir araç dikkat çekti. Araç çalışır haldeydi ve gaz pedalına sonuna kadar basılıydı. Araç içerisindeki sürücü ise baygın halde yatıyordu. Olay yerinden geçmekte olan Cumhur Haber Ajansı muhabiri hemen araca yaklaştı. Sürücünün kalp krizi geçirmiş olabileceğini düşünen muhabir, sürücünün alkol komasına girdiğini anladığında 112 acil çağrı merkezine haber verdi. Olay yerine gelen ekipler sürücüyü güvenli bir şekilde araçtan çıkardı.
Tamam, çekmeye gerek yapmıyorum.
Sürücünün baygın halde bulunduğu aracın otoyol üzerinde durması diğer araçlar için büyük bir tehlike oluşturuyordu. Olası bir kazayı önlemek amacıyla ekipler aracı hemen yoldan çekerek trafiği rahatlattı. Gazetecinin dikkati ve hızlı müdahalesi sayesinde bu tehlikeli durumun daha ciddi sonuçlara yol açması engellendi. Sağlık ekipleri tarafından ilk müdahalesi olay yerinde yapılan sürücü tedbir amaçlı hastaneye kaldırıldı. Hastanede yapılan kontroller sonucunda sürücünün alkol komasında olduğu ve hayati tehlikesinin bulunmadığı belirtildi.